Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi
Güzelliğe bak ya.
gayet güzel.
Of.
Bu kültür mantarı, çimen mantarı, çayır mantarı. Şu şekilde şöyle bakar mısın?
Şuradan da çekiyorum. Çekiyorum.
Şu şekilde de çıkabiliyor. Bakın. Burada. Şunu da gösterir misin kardeş? Bak. Orada.
Of of of, çiçek gibi aradakiler.
Orada. Bak. Mis gibi mantar.
Önünü çevirsene Ser Sercan. Of, güzelliğe bak.
Sezon mantarımız hayırlı olsun. İlk mantarımızı aldık. Şöyle temizleyelim. Çayır mantarı. Sofra değeri vardır. Kanka bu çok lezzetli. Ha. Bu aldığımızın şeyi organi marketten.
He, aynen. Marketlerde.
He he. O. Baksana şuna.
Arkadaşlar Bilecik Ulupınar mevkisindeyiz şu anda. Bugün bayağı şanslıyız, iyi bir gün. Dün de güzel yağmur yağmıştı. Bu büyüklükte e, böyle çayır mantarı bulmak kolay değil.
Güzelliğe bak ya.
E, gördüğünüz gibi genel olarak böyle küçük oluyor.
Çok güzel. Bereketli bir gün.
Ya da daha açılıyor. Hani e, arkası siyahlaşıyor. Bakın bunlar çok tazeler.
Besin değeri, sofra değeri çok güzel.
Bu şekilde. Evet.
Evet. Ne mantarı, ne mantarıdır bunlar?
Kültür mantarının çeşitlerini topluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bakın kültür mantarına çok benzer ama arkası beyazdır. Çimen mantarı derler, çayır mantarı derler. Eğer şu kıyısı sararıyorsa kesinlikle bunları almıyorsunuz. Böyle arkası pembe olmalı. Bu şekilde olmalı. Siyaha yakın. Böyle açık olmalı. Böyle kapalı da olsa bu yan tarafı sararmayacak arkadaşlar. Sararan mantarlardan uzak durun. Mantar şakaya gelmez. Bakın. Sararma yok. Gayet orijinal. Temiz bir mantar.